Merhabalar, Malumath kanalındasınız. Ben Veli Alper Döndaş. Sınavda Çıkar video serisinin on dokuzuncusuyla karşınızdayım. Bir denklem kurma problemi çözeceğim. Bu problemi arkadaşlar bir daha göstereceğim. Bu son. Karekök Yayınları'nın T Y T Modüler Piramit Sistemiyle Problemler kitabından aldım. Bu kitapta arkadaşlar pek çok farklı örneği ve problem çeşidini göreceksiniz. Şu şekilde M P S dediğimiz hikaye şu. Şurada bir soru çözülüyor. Konuyu özetliyor aynı zamanda. Şurada da ona benzer üç ya da dört soru çözülüyor. Üçüncü sorular genellikle ya da dördüncü sorular yeni nesil sorular arkadaşlar. Dolayısıyla bu kitabı incelemenizi tavsiye ederim. Özellikle problemlerden sıkıntılar yaşıyorsak. Şöyle bir açılayım, siz bakın. Bir şirket birbirleriyle evli olmayan altmış çalışanına bir balo düzenlemiştir. Bu kişilerden bazıları baloya yalnız, bazıları sadece eşiyle, bazıları ise eşi ve sadece bir çocuğuyla katılmıştır. Toplam yüz on kişinin katıldığı bu balon, baloda on iki çocuk bulunduğuna göre sadece eşiyle katılan çalışan sayısı kaçtır? Şimdi arkadaşlar çözümü siz bir deneyin. Sonrasında benim çözümüme bakın. Ben başlıyorum çözüme. Şimdi toplam yüz on kişi katılıyorsa bu baloya, toplam yüz on kişi katılıyorsa ve bu şirketin altmış çalışanı varsa o zaman bu yüz ondan ben altmışı çıkartırsam ne kalır? elli. Bu ellinin içinde neler var? Eşler ve çocuklar var. Doğru mu? Eşler ve çocuklar var. Şimdi baloya bazıları yalnız katılıyor. Bazıları eşiyle katılıyor. Bazıları eşi ve bir çocuğuyla katılıyor. Yani şurası sadece eşiyle gelenlerin eşleriyle eşi ve bir çocuğuyla gelenlerin eşleri ve çocuklarının toplamı elli. Burada sadece şunu almayın. Sadece şurayı ikinci kısmı bulmadım. Tüm eşler ve tüm çocukların sayısı demek ki baloya katılanların elliymiş. Şimdi soruda diyor ki bize on iki çocuk bulunduğuna göre. Şimdi bu on iki çocuk yalnız gelmiyor değil mi? Bunların e, anneleri veya babaları da oluyor yanlarında. Çünkü çocuğuyla gelenler, bir çocuğuyla gelenler eşi ve bir çocuğuyla geliyor değil mi? O zaman eğer burada on iki çocuk varsa, on iki çocuk varsa on ikide bunların anneleri ve babaları olan eşler vardır değil mi? Yani bu ikisinin toplamı ne yapar arkadaşlar? yirmi dört yapar. Demek ki, demek ki bu ellinin elli eş ve çocuğun içindeki yirmi dört kişinin içinde çocuklar ve onların annesi babası olan eşler var. Peki elliden yirmi dördü çıkartırsam, elliden yirmi dördü çıkartırsam geriye bu yirmi altı kalır, kalır. Şimdi çocukların sayısı on iki idi. Çocuklara eşlik eden eşlerin sayısı da on iki olacak dolayısıyla. E bu yirmi altı kim? Bu eş ve çocuk tamamı elli idi. E bu yirmi dördü çıkartırsam geriye kalan bu yirmi altı sadece Eş olanlar değil mi? Bunların içinde çocuk yok. E soruda bana ne soruyor? Sadece eşiyle katılan çalışan sayısı kaç? E eşlerin sayısı yirmi altı ise, sadece eş olarak gelenlerin sayısı yirmi altı ise o zaman eşiyle katılan çalışan sayısı da yirmi altıdır. Çünkü bunlar şirkette biriyle evlidir. Doğru mu? Sağlamasını yapalım. Sağlamasını yapalım. Şimdi bak. Baloya gelenler diyelim. Balo, bolo değil. Baloya gelenler. Şimdi bir yalnızlar var. Yal, yalız değil la. Yalnız. Hı-hı. Bir eşiyle gelenler var. Bir de eş artı bir çocukla gelenler var. Şimdi eş artı bir çocukla gelenler kaç kişiydi? on iki kişiydi. Şimdi on iki eş var. on iki tane çocuk var. E on iki de çalışan var. Doğru mu? Bak on iki çalışan, on iki eş, on iki çocuk. Buradan otuz altı kişi geliyor. Sadece eş olanlara yirmi altı dedim. O zaman yirmi altı eş varsa yirmi altıda çalışan vardır. Buranın sayısı elli iki. E buranın sayısı otuz altı. Doğru mu? Aynen öyle hocam. Şimdi bak. Şuradan yirmi altı çalışan geldi. Şuradan on iki çalışan geldi. Ne oldu? otuz sekiz mi? altmış çalışan vardı. O zaman yirmi iki çalışan da yalnız gelmiş demektir. Bak. Şunları toplarsam yirmi altı, yirmi iki daha kırk sekiz, on iki daha altmış. Bu tuttu. Hepsini toplayalım. yirmi iki, elli iki daha yetmiş dört, otuz altı daha yüz dört, yüz on değil mi? Tuttu mu? Baloya katılan toplam yüz on kişi vardı. Tuttu. Bu soru böyleydi arkadaşlar. Sınavda çıkar video serisi sınava kadar devam edecek. Her akşam dokuzda bu şekilde bir e, soru çözeceğim arkadaşlar. Sizleri bu videolara bekliyorum. Arkadaşlarınızı da bu videolara davet etmeyi unutmayın. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, artık bunları da söylemeyelim. Kendinize çok iyi bakın. Başarılar dilerim. Hoşça kalın.